Aha. Al bismillah. Hocam Yali bak bir şey deneyeceğim. Allahümme salli. Bir de Snyder. Vur. Lan vallahi. Oy. <laughs>
Aha ben de dedim abi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak Akademi videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ekiple ceza sahasına girmeme çalışmalar yapıyoruz. Fakat bugün chat dedi ki abi bir de bunu takipçilerine yapar mısın dedi. Şu an canlı yayındayız. Remzi Kamalak Gol 2 kanalında haftanın 5 günü yayındayız. Akşamları gelmeyi unutmayın. Ve bugün bir takipçimizle ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Onun kaleci Lautaro Martinez. Bende ise Romario var. Takımın en kısalarını aldık. Ardacım da yorumcumuz, Ömer Üründülcümüz. Ömer'cim. Aa, Ömer'cim dedim.
Ömer oldum lan ben. Ömer oldum lan.
Ardacığım hoş geldin.
Erman Toroğlu.
Ha, Erman Toroğlu'cuğumuz hoş geldin Erman'cığım.
Hoş bulduk hocam.
<laughs> Ne haber Erman?
İyi Remzi'cim, sen nasılsın?
Şimdi hocam. <laughs> Pozisyon belli ya.
<laughs> İyi. Babu babu der misin bir tane?
Babu babu babu.
<laughs> Hocam bakalım güzel bir maç olacak inşallah. Rakibin oyun tarzını çok merak ediyorum. Yani bakalım 50 metre falan atabilirim. Dur bakayım çekebilecek mi oyuncuyu? Bizi tanıyorsa şu ortadaki çeker, o da bilmiyor. Arkadaşlar şu değiştir tuşunu oyuncuya doğru kaydırın. Aa kastı zaten, yapamazmışım. Aa hayır kasma, bozmayalım. Ben sürekli video girişi yapacağım. Şey yapamam. Cümlede kuramıyorum ki ama. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz, bu videoya 5000 beğeni gelirse
Evet.
takipçilerimle oynadığım bir ceza sahası maçı daha gelir. 5000 beğeniye takipçilerimle oynuyorum. Arda'yı Tolga'yı boşverin. Hani kim abi?
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ho, bir kalemde sildi bu adam bizi ben.
Aga be. Bir de takipçi şu an güzel gol atsın görsen beni.
<laughs>
Baba Arnold oynasın. Aa Salah. Aha. Lan benim hayalim ne biliyor musun orada? Şöyle dönsün. Ama şu kasma bizi bozar. Çocuğun adı zaten Kobra Gücü. Biraz sıkıntılı bir ismi var. İnternetinde biraz Kobra olursa iyi olur kardeşim.
Toprak.
Pilo, hocam Arnold. Gel bakalım bebişim. Kardeşim Neymar 8. Hakan 8. Gönder. Yali Lampard. Oğlum birine dene lan. 4 tane 8 saydım ya. Cristiano, Armando, Ronaldo, Junior, Dos Santos. 8 olmadı. Bir de rakibin mesela Arda'nın oyun tarzı nereden vuracağım falan biliyorum. Tolga'nı da biliyorum. Rakibin nereden vuracağını bilmiyorum. Biraz sıkıntılı baba. Bir bombayla başlayalım mı? Al bismillah.
Abi bir tane daha geçiyor.
Nice. Hocam bombamızı attık. Arda hocam gole yorumunuz nedir?
Hocam şimdi gol impressing,
<laughs>
amazing, metafizik.
Evet. Teşekkür ederim. Bu metafizik biraz fazla oldu.
Evet.
Hocam yali bak bir şey deneyeceğim. Allahümme salli ala Ronaldo power, Ronaldo power. Oynuyoruz hocam, iyiyiz iyi. Gel.
Sen çok iyisin ha.
Biz, oğlum biz bu challenge'a fazlayız lan. Lan biz bu hayata fazlayız ha. Ih!
Tamam. <laughs>
Helal lan. Çocuk aferin. Son uzaktan nasıl vurur? Güzeldik güzel. Bir de Sneijder sol ayak. Harika geldik hocam. Çok tatlı geldik kardeşimize karşı. Hocam Pirlo korner gol. Haydi Pirlo. Allah. Bak bu tür şeyleri kaçırmayı sevmem. Helal çocuk. Her vurdum giriyorsa bu benim suçum olamaz. Bu benim suçum olamaz her vurdum giriyorsa. Uf kaydım.
Maalesef
Neymar 8. Lan ne yapıyorsun?
Var 8. <laughs>
Hocam. Aha. Kardeşimize teşekkür ediyoruz. İkinci rakiple karşınızdayız. Oynat bakalım. Ve ikinci rakibimiz geldi hocam. Yine bir takipçimiz bütün takımı açmış, inanmış kendisine. Her şey var, herkes var. Ardacığım sence bu kardeşim ne yapar bize karşı?
Vallahi abi ben hissettim 50 metreden var.
Var mı diyorsun? Ben de hissettim.
Var var.
Çocuk sanırım benim kadroyu ilk defa görüyor. Şu an bakıyor. Merak ettim, ne değiştiriyor lan acaba? Çocuk bir şey de değiştirmemişsin çocuk. Yedeklerde şut çekecek adam var mı?
Abi yok şu an şey yapıyor. SS alıyor. RK ile oynadım.
Ama bu RK'ya sapladığıma da dönebilir.
<laughs>
Aa. Hocam burada bir şeyler seziyorum.
Bir takım çakallık kokuları sezdim.
Dur bakayım. Bu çocuk Hakan'ı çekebilecek mi? Yapabilecek mi dediğimi? Oğlum siz değiştir tuşunu vallahi kullanmayı bilmiyor musunuz? Değiştir mesela şu an sağ çapraza yapsam bak şöyle yapsan Hakan'a gider ha. Vallahi bilmiyorlar lan.
Icardi bilmiyorum diyor.
Ronaldo aldık hocam. Şimdi Hakan gel kardeşim. Oyna. Vur. Lan vallahi o. Oy! <laughs>
Aha ben ne dedim abi? Abi ben ne
Yazdı. Allah belanı versin yazdı 50 metreyi. Lan sen var ya adamsın. Hem de sol ayakla yazdı lan. Sen var ya kralsın kral. Kral. Aferin lan çocuk. Tebrik ederim seni. Al.
Bunu yaparak bizden bir kara cesedi kazandı. <laughs>
<laughs> Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Allah çok iyi attı ya.
Ben severim abi.
Helal olsun.
Tamam, başlık golünü çocuk yazdırdığına göre ben rahat oyunumu oynayabilirim. Şu hayattaki önemli şey başlık goldür. Şimdi Lamine Yamal geliyor. Oğlum bu çocuk var ya. Çocuk ulaş bana çocuk. Arda'yı ekipten atıyorum, seni alıyorum çocuk.
Arda'nın 3 ayda yapamadığın adam tek şutta yaptı. Anasını avradını hayata bak Ardacığım.
Ben istifamı veriyorum. Alırsın sen çocukla oynarsın. Bak bak gitmemem için bak görüyorsun.
Şova şov. Geliyor kardeşim, bekle çekeyim. Vur kardeşim vur. La oğlum öyle yapılmıyor. O öyle de. O.
Santra taktiği de yap. Aa işte.
Şımardı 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 şımardı.
Kimse bir abi olamaz.
<laughs> Şımardı. Hocam Snyder bir 50 metre borcum var bu çocuğa. Ama bir Snyder'imi salar mısın? Snyder'imi sal. Bir sal. Ben de vuracağım. Ya ben de. Oy! Uf. Oğlum. Aha. Erkekim.
Bu ne?
Erkekim. Yapma be. Yapma be erkeğim. Hocam Ronaldo indiriyor. Snyder. Of. De Bruyne. Ver ayağım dokun. Oğlum De Bruyne her vurduğu girmiyor kanka. Bir tane attın al valla. Of. Yamal 8. Baba en sevdiğim. En sevdiğim girdi. Ah be. Baba Ronaldo. Baba Hakan. Hakan bitir maçı bugün. Ay. İp gibi, ip gibi. Ama gol tekrarını izletmeyen takipçi de ne bileyim. Bazen insan sorgulatıyor. 450 bin takipçiye çok az kaldık. Sanırım 1500 kişi falan. 450 bin takipçi olabilirsen eğer bana abone olursan. Senin sayende 450 bin olmak istiyorum. Sen yap beni.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Hocam Haaland indir kardeşim. Of, güzel deneme. Yamal hocam Nedved bıraktı Haaland'a.
Ardacığım.
Haaland'dan Neymar'a. Neymar 8'e geliyor. Neymar sağından attı soluna, ah be. Aha. Helal. Vur. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Vur. Vur. Hocam Haaland. Şöyle Griezmann, Messi gördü. Oo, çok öndeyiz. Gel. Al topu geri bana ver. Kanka bana versen. Ben sana veriyorum. Oradan atmıyorum ben. Ahliyeksizlik olmasın diye. Şimdi hocam. Erling Haaland. İndirdi baba. Ulan Haaland aldı kafa topu indirsin diye hiç indiremiyor ha. Çocuğun dengesiz şutları var. Evet, güzel deneme. Çok iyi. Hocam Neymar, Haaland kaldırdı Messi'ye. Gitmeye gerek var mı Messi varken? Abi Messi sen ayarla işte onu, hepsini ben mi ayarlayayım bebeğim? Baba Carlos. Baba Neymar. Haaland. Olmadı. Ah be. Bir yerde hata gelir. Yukarı doğru oynar büyük ihtimalle. Aha Nedved ama hayır. Babaları varken Nedved'e gerek yok. Abi çok güzel oturtuyor Ronaldo be. Ben bari bir tane atayım lan. Sabahtan beri uzağa çekip çekip atmıyorum. Bir tane atayım bari.
Ay şut iptal yaptım. Yapmadı. Yanlışlıkla gol atıyordum. Şut iptal yaptım. Yapmadı lan. Ana. Bir golüm var ama. Net bir golüm var. Ama bir tık yakından olacak. Ama tatlı bir gol olacak. Gel. Romario. Helal. Romario 8. Carlos, Ronaldo indi Neymar'a. Neymar oynadı. Carlos, Neymar 8.
4 added minutes has been indicated.
Oh be. Beyler Messi 0. Faul yok mu? Adam üstüme yattı. Faul yok. Faul yok mu? <laughs> Adam beni öldürdü kanka. Halil Umut Meler yazmışlar. İvan Bebek bence.
Dokunma, elimde düşlerim var. Yazarım derdim.
93. Alırsam gideceğim. Gidemedim. Sen at bari. Yok. 2-1 bitti. 2-1'lik maç. Rakibimizin eline sağlık. Çok güzel bir gol attı. Biz de güzel goller attık. Skoru bulduk. İki maçta da güzel goller oldu. Takipçilerin eline sağlık. Siz de gelip benimle maç yapmak, challenge'lar yapmak, az kadro maçlar yapmak istiyorsanız yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Eğer bu videoya 5000 beğeni gelirse takipçilerimle ceza sahasına girme challenge yine gelecek. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.